Değerlendirmelerini vefat sayısı üzerinden yaptığını belirten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, buna ilişkin düşüşün kendisini ümitlendirdiğini söyledi ve şunları ifade etti. Her şeyden önce bu konuda Bilim Kurulu'nun ifadeleri veya Bilim Kurulu'nun açıklamaları benim için önem arz ediyor ama ben daha çok değerlendirmeleri vefatla ilgili yapıyorum. Vefat sayılarındaki düşüş beni ciddi manada ümitlendiriyor. Mutasyonla ilgili bazı olumsuz gelişmeler var doğru. Fakat onu da inşallah aşacağımıza inanıyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan gerek okullarla alakalı gerekse restoranlarla ilgili, bunun yanında bütün açık mekanlarla ilgili bazı ekonomik gelişmeleri de göz önüne alarak adımlar atmaya gayret ettik dedi. Erdoğan, bu konuda şu anda lokantalarımızı biraz gözetleme gibi bir düşüncemiz var. Bunun için de son açıklamalarımda mali destekler noktasında 1000 lirayla 750 ve 500 lira gibi bir desteği 3 ay süreyle verme kararı aldık. Bu adımı atmakla da çok ciddi bir yükü üzerimize almış durumdayız. Çünkü şu anda küçük esnafımızı yalnız bırakamayız. Onlara gerekli desteği verdik, vermeye de devam edeceğiz dedi.